Merak etme Hızar, bu işi kesinlikle başaracağım. En iyi mani söyleyen davulcu benim ve en iyi numaralar yapan davulcu da ben olacağım. Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti yemek yemek, Ramazana mahsus şeydir gece davulcu söylemek. Yeni mani derledim, sahurlara neşe getirdim, davulumun tokmağını topaç gibi çevirdim.
Neler oluyor burada? Ne oluyor burada?
Tokmağım, tokmağımı almam lazım.
Benim çöpü almam lazım. Sırada bir sürü var. Çekil şöyle.
Olmaz, veremem, tokmağım.
Sizi buralarda görmeyeyim. Bir daha çöpleri karıştırmayın.
Affet bizi, bir daha olmaz.